Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta daha öncesinde yapmış olduğum tünel kazıcı ya da maden bulucu makinenin ikinci versiyonu çekiyorum. Değişen hiçbir şey yok, sadece anlatım tarzı değişik ve video birazcık daha kısa. Şimdi sizin yapmanız gereken tek bir şey var. Bunu bir 50 beğeni yaparsak millet görsün, desin ki aa ne güzel videoymuş la desin. Netherite bulmak bu kadar kolay mıydı ya falan pişman olsun. O yüzden hepimiz eğlenelim, hepimiz mutlu olalım. O zaman hızlıca malzemelere bakalım, ardından da videoya geçelim. Almanız gereken malzemeler bu kadar. Daha başka hiçbir şey almanızı gerektirecek bir şey olduğunu hiç sanmıyorum. Aklımdaki bütün malzemelerin hepsini burada topladım. 3 tane netherite, antik kalıntı daha doğrusu. Ardından 6 tane de bal bloğu sizi birazcık zorlayacaktır. Ama bunları da bulursanız zaten hiçbir şekilde derdiniz tasanız kalmaz. Bunlar için de yapmanız gereken tek bir şey var. Bunun için bu burç kalıntılarına gidebilirsiniz. Orada çok rahat bulabiliyorsunuz. Ardından bal bloklarını da bir bal farmı yaparım. Ya da daha öncesinde yani yapmasını illa biliyorsunuzdur. Birkaç tane bal şişesi topladıktan sonra hemen bunu da anında yapabilirsiniz. Şimdi bunu size doğruca hayatta kalmada şeklinde anlatacağım. Buraya geliyorsunuz, 3 tane antik kalıntı yerleştirdiniz. Ardından buraya geliyorsunuz, bir tane mantar ışığı yerleştiriyorsunuz. Mantar ışığını yerleştirdikten sonra önüne bir tane observer, mantar ışığına doğru bakan. Sonrasında bunun önüne bir tane yapışkan piston. Ardından bu tarafa doğru gelip buradan da bir tane normal piston baktırıyorsunuz ve ilk adımımız bu kadar. Ardından malzemeler yine şu aşağıdaki gibi. Bunları böyle elinize alırsanız daha rahat edersiniz. Burada ise bir tane boşluk bırakıyorsunuz. Bu tarafa doğru bakıp bir tane gözlemci yerleştiriyoruz. Ardından bu gözlemcinin üstüne bir tane yelpaze yerleştiriyoruz. Bunun kurumasını bekliyoruz ki hemen zaten kuruyacaktır. Ardından bunun üstüne bir tane slime yerleştiriyoruz. Buraya kadar böyle her şey yolunda. Sonrasında bu gözlemcinin önüne bir tane duvar, üstüne bir tane TNT koyuyoruz. TNT'nin üstünde ise bir tane yarım basamak. Ardından bu duvara bakıp iki tane normal şey uzatıyoruz, taş uzatıyoruz. Sonrasında TNT'nin önündeki yere ise bir tane taş yerleştirip ardından şuradan şöyle iki tane bal bloğunu yerleştirdikten sonra buradaki işlemimiz bitiyor. Sonrasında yapmanız gereken, buraya geliyoruz, iki tane normal toprak. Ardından şuraya bir tane toprak atıyoruz. Sonrasında şuradan şöyle yukarı doğru 3 tane daha toprak çekiyoruz. Aslında bu yanında bir tane duvar varsa zaten bunu madende yapacağınız için böyle karışık bir şey olmayacaktır. Buraya geliyorsunuz, şöyle bakıp bir tane algılayıcı ray. Hatta dedektör ray mıydı? Hatırlamıyorum adını. Neyse, o bu raydan almanız gerekiyor. Sonrasında bunun üstüne bir tane vagon yerleştiriyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Buraya bir tane piston. Buraya bir tane şalter. Bunu buradan çekiyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bu piston da zaten daha öncesinde kullanacağımız gereken pistonlardan bir tanesi. Bunu kırın. Ardından bunu kırmak için ne yapacağız? Tabii ki kazma ihtiyacımız var. Sonrasında arkadaşlar buradan geliyoruz. Bal bloğuna bakıp 3 tane toprak yerleştiriyoruz. Ardından topraklara bakıp bir tane piston yerleştiriyoruz. Ardından toprakların hepsini buradan kırıyoruz. Sonrasında yapışkan pistonun altına bir tane taş yerleştirip ardından bu tarafa doğru bakıp bir tane gözlemci koyuyoruz. Gözlemcinin gözleri bu tarafı görmesi gerekiyor. Sonrasında buraya bir tane nota bloğu yerleştiriyoruz. Bu bir kere hareket ediyor. Sonrasında nota bloğunun üstüne eğilip iki tane bal bloğu yerleştiriyoruz. Bu bal bloğunun öbür taraftaki ucuna ise bir tane daha bal bloğu yerleştiriyoruz. Buraya oturduğumuz zaman makineyi çalıştıracağız. Makine ileri doğru giderken biz de bununla beraber gitmiş olacağız. Sonrasında buraya geliyoruz. Buraya bir tane observer, ardından bir tane piston yerleştiriyoruz.
Buraya kadar tamam. Sonrasında buraya geliyoruz. Yere zıplayıp şu yapışkan pistonun üstüne bir tane daha bal bloğu yerleştiriyoruz. Ardından bal bloğuna bakıp bir tane daha gözlemci ve bir tane daha bu abilerini yapıştırdığımız zaman sistemimiz hazır. Yani SS almak isterseniz olay budur. Daha kolay yapabilirsiniz. Sonrasında buraya geliyoruz. Şuna bir kere bir tıklıyoruz. Hop, ileri doğru gitti ve güm. Bu şekilde maden makinenizi ise yapabilirsiniz. Bir tane daha ittiriyorum. Yani arkadaşlar şu gördüğünüz makine gerçekten var ya, netherite bulmayı o kadar kolaylaştıran bir cihaz ki. Kafayı yersiniz ya, dersiniz ki abo dersiniz, böyle bir şey var mıymış? Geliyorsunuz buraya oturuyorsunuz, bastınız, bakın buna beraber gidiyorsunuz. Hiç dert tasa yok ya, tertemiz. Ben eskiden yaptığımda bunun buraya bir tane tuzak kapısı koydum. Tuzak kapısının üstüne oturuyordum. Ama dedim ki yani bu varken neden öyle olsun? Yani bu şekilde netherite bulursunuz, elmas bulursunuz. Çok kolay bir şekilde ilerleyebileceğiniz tatlı güzel bir makine. Eğer buraya kadar izleyip de makineyi beğendiyseniz bir beğeninizi, bir de abone değilseniz abonenizi alırım. Çünkü kanala izleyenlerin %50'si abone değilmiş. Ne kadar şaşırtıcı bir şey bu. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.